Ben de gene sosyal hayattan devam edeyim. Kadınlar Resulullah döneminde başka neler yapıyorlardı? Mesela kadınların erkeklerle gazvelere katıldığını, yani savaşa katıldığını biliyoruz. Nasıl Türk toplumunda, tarihimizde kadınlar erkeklerle beraber savaşa gidiyorlar. İşte kimisi mermi taşıyor, yemek yapıyor, kimisi birebir savaşa katılıyor. Onlar da aynı şekilde savaşta görevler alıyorlar. Bununla ilgili mesela yine Müslim'de geçen bir rivayetten bahsedelim. Ümmü Atiye el-Ensari şöyle diyor: Resulullah'la 7 gazveye katıldım. Yani hani bir kere olmuş, iki kere olmuş, istisnai bir şey de değil. Kendisine bir görev bilmiş ve bunu Allah elçisiyle beraber 7 gazveye katılarak gerçekleştirmiş. Onların arkasından otağlarında kalıyordum. Onlara yemek yapıyordum ve yaralıları tedavi ediyordum. Hastalara bakıyordum diyor Ümmü Atiye. Şimdi burada Ümmü Atiye'nin yaralı ya da hasta askerlerle, ki çoğunluğu erkek olacaktır bunların, onlarla aynı otağda bulunduklarına dikkat çekiyoruz. Şimdi bizim otağı dediğimiz şey nedir? Yüksekçe bir, büyükçe bir çadır. Zaten savaş alanlarındakini de düşündüğümüz zaman hemen hemen tahmin ederiz. Yani üstü kapalı, içine orada bulunan o yerleşim merkezinde, daha doğrusu savaş alanında bulunan herkesin girip çıkabildiği, askerlerin, kadınların, erkeklerin girip çıkabildiği bir yer olması gerekiyor. Kendisinden başka yemek yapan hanımlar da olabilir. Aynı görevi yapan başka hanımlar olabilir. Hasta olan erkekler orada yemeklerini yiyecekler. Peki bu savaş alanında mesela çadırın içinde bir duvar örüp bir yarısında erkekler bir yarısında kadınlar otursun diye bir şey mümkün olabilir mi? Ya da işte araya bir perde koyalım. Bizim şimdi camilerimizde öyle yapılıyor. İşte hanımların önüne bir perde koyalım. Ondan sonra geri kalan yer erkeklere kalsın. Böyle bir şey mesela mümkün bir savaş otağında.
Resulullah zamanında mescitte böyle bir şey var mıydı?
O ayrı.
Hanımlar geliyordu.
<laughs> Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Yani zaten camilerde kadınların erkeklerin bir arada bulunduğunu söylemiştik. Bunun sosyal hayatta da bir karşılığı mutlaka olmalı. Bu haremlik selamlık uygulaması açıkçası sonradan çıkartılmış bir şey. Tabii şey olabilir, yani kadınlar kendi içlerinde birbirlerine daha yakınken daha rahat ediyor olabilir ya da erkekler de aynı şekilde. İşte o otağın bir tarafında belki hanımlar daha yakın bulunuyor olabilir, diğer yanda hastalar bulunurken vesaire. Ama bu onların aynı ortamda bulunduklarını, işte yemek yerken içerken birbirlerini gördüklerini, bu gibi gerçekleri değiştirmiyor bir defa.
Sonra kadınların erkeklerle ayrı ayrı veya beraber aynı sofrada yemek yemelerinde bir günah olmadığını biz Kur'an-ı Kerim'den de zaten okuyoruz. Nur Suresi 61. ayetten bahsetmek istiyorum. Ayetin başında şu konuda köre sıkıntı yoktur, topala sıkıntı yoktur, hastaya sıkıntı yoktur, size de sıkıntı yoktur diyerek bütün herkes için genelleniyor bu. Kendi evlerinizde, babalarınızın evlerinde, annelerinizin evlerinde, erkek kardeşlerinizin evlerinde, kız kardeşlerinizin evlerinde, amcalarınızın evlerinde, halalarınızın evlerinde, dayılarınızın evlerinde, teyzelerinizin evlerinde, anahtarı sizde olan evlerde veya arkadaşınızınkinde yiyip içebilirsiniz. Bir arada veya ayrı ayrı yiyip içmenizde de bir günah yoktur diyor Allah-u Teala. Demek ki bir defa zaten akrabalar sayılıyor. Bunların evleri var. İkincisi anahtarı sizde olan evler, yani size güvenilmiş, oraya girip çıkabiliyorsunuz böyle bir evde veya arkadaşlarınızın evlerinde yiyip içebilirsiniz diyor. Mesela şu anda günümüzde arkadaşlar ailecek birbirlerine gidip geliyorlar. Aynı sofrada oturup yiyip içebiliyorlar. Bu o zaman da aynı şekildeymiş.